Evsiz insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Onları kolayca görmezden gelip öylece geçip gidiyor musunuz? Yoksa yardım elinizi mi uzatıyorsunuz? Çoğu zaman çevremizde yol kenarlarında veya metrolarda oturmuş, soğuktan kendilerini korumaya ve ısınmaya çalışan evsiz insanlar görürüz. Bazı insanlar onlara merhamet edip üzülürken bazıları ise onlardan hoşlanmamaktadır. Hatta bazen bu hoşnutsuzluk tiksinmeye kadar gitmektedir. Herkesin günlük yaşantısında tecrübe ettiği bu şeyi ortaya koymak isteyen bir aktör, ne kadar acımasız bir çağdayız sloganıyla yayınladığı bir sosyal deney videosuyla karşımıza çıktı. Hadi hikayemize başlayalım. Katerina ve ailesi Fransa'da New York'a gezmeye gittiler. Seyahatleri oldukça güzel geçiyordu. Öğlen yemeği yemek için girdikleri bir mekanda pizza siparişi verdiler. Her şey yolunda gidiyorken bir anda kadının dikkatini dışarıdaki bir adam çekti. Pizza yedikleri mekanın önünde çöp kutusunu karıştıran adam perişan bir halde görünüyordu. Bir süre adamı izleyen Katarin, insanların zavallı adama hiç aldırış etmeden öylece geçip gittiğini gördü. Çöpten bulduğu şeyleri yemeye çalışan adamı gören Katarin daha fazla dayanamayıp bir pizza paketletti ve adamın yanına gitti. Adamın yanına geldiğinde onu rencide etmeden kibar bir şekilde poşeti verdi. Adam poşette ne olduğunu merak etti ve şaşkın bir halde kadına ne getirdiğini sordu. Kadın İngilizcesi pek iyi olmadığı için yarı İngilizce, yarı Fransızca şöyle dedi. Affedersiniz, pizza biraz soğudu ancak lütfen bunu kabul edin. Afiyet olsun. Pizza poşetini alan adam duygulanıp gözyaşları içinde teşekkür etti. Katerina o gün ailesinin yanına döndü ve seyahatine kaldığı yerden devam etti. Hikayenin burada bittiğini sanıyordu ancak asıl hikaye daha sonra başlayacaktı. 2 gün sonra ailesiyle otele yakın bir lokantada kahvaltı yapan Katerina bir anda şoke eden gerçekle karşılaştı. Herkes geçip giderken o yardım etti. Manşetinin altında kocaman bir fotoğrafı vardı. Yanında da yardım ettiği evsiz adam. Ancak haberi okuyunca öğrendi ki evsiz ve fakir sandığı adam aslında dünyaca ünlü bir aktördü. Gizli kameralarla insanların tepkisini ölçmek için sosyal deney yapan Yıldız, o sırada yanına gelen Katarina'yla aynı ekranlarda boy göstermişti. Tüm televizyon ve gazetelerde haberi çıkan kadın, birkaç gün sonra pek çok yayın kuruluşundan röportaj teklifi aldı. Yaptığı röportajda şöyle bir demeç verdi. Ailemle pizza yerken birden dışarıdaki evsiz adamın çöpten yiyecek bir şeyler aradığı gözüme ilişti. Buna kayıtsız kalamazdım. İnsanlar öylece geçip giderken o adamın ne yaşadığına kimse aldırış etmiyordu. Fransa'da insanlar hiç bu kadar vicdansız değil. En azından benim çevremdekiler. Bu sebeple ona yardım etmek istedim ve ortaya bu hikaye çıktı. Tanrı'ya şükürler olsun, insanlara iyi bir örnek ve umut ışığı olabildim. Yalnız izleyenlerden beni yanlış anlamamalarını rica ediyorum. Tek demek istediğim şey daha duyarlı olmamız gerektiği. Bununla birlikte eminim ki benim gibi o adama yardım edecek daha pek çok insan vardır.